Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım Muammer, sonra Mehmet, sonra Mert'le birlikte Roblox'ta Pacifıco 2'de roleplay yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Oley!
Hadi binelim.
Hadi o zaman arkadaşlar, diyeceğim tek şey çayınızı alın, yemekleriniz mi ne yiyorsanız artık bilmem.
Hadi.
Size kalmış bir şey. Alın, yiyin. Oturun arkanıza yaslanın. Bu kadar. Hadi Muammer gel ya.
Ve like atmayı unutmayın.
Bir daha abone olmayı. Hadi Muammer gidelim.
Dur bekle, geliyorum. Çok uzağa gittim ben. Hadi gel Luna Park'a gidelim.
Hadi.
Oğlum bu araç ne?
Of, şu arabaya bak, Ferrari'nin önünde fotoğraf çekiliyorlar.
Ama biz çekilemiyoruz. Telefonlarımız yok.
Evet.
Benim maaşımın yatmasına bir gün kaldı.
Hmm,
Senin de değil mi?
evet.
Sonra paramızı biriktirelim, oto yıkama açalım kendimize.
Bence motor alalım. Şu bisikleti sürmekten bıktım.
İlk bir oto yıkama açalım, sonra parayı buluruz oradan zaten.
Gel gel. Gel ben yemek alacağım kendime, Luna Park'ta yeriz.
Gel.
Ben de ya karnım acıktı.
Ya hiçbir şey yok ya.
Gel yukarıdaki şeylere bakalım az.
Anca çöp atıyorlar.
Senin de karnın acıktı değil mi?
Orada da eğleniriz bir güzel.
Bisikletini al da çalmasınlar.
Kanka burada şey var. Altın var. Altın kolye var.
Yemin et.
Evet.
Çal kanka onu, çal çal.
Aldım aldım. Gel bir tanesini sana vereyim.
Tamam. Dur bekle, şuradan döneyim de.
Ben en son bakım yapıyordum bisiklet.
Hmm.
Cennetime, cennetime.
Allah.
O ne?
Dur Mert'i arayayım da ne tarafa git.
O nasıl bir şarkı lan?
Dı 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 dı.
Çekilsene ya.
Ne kardeş, Allah Allah, görmüyor musun? Bu da bir araç.
Aa!
Oğlum bunlar kim lan?
Ah!
Ben de bilmiyorum ya.
Aa!
Gel gel
Ön,
Ne izliyorsunuz beni?
şurada yemek yiyek ya.
bisikleti koydum diye bana gel.
Oğlum siz hayırdır?
Siz hayırdır lan? Ha?
Neyse Muammer gel ya, spor salonuna gidelim.
Gidin lan.
Biz de geliyoruz biraz sonra, görürsünüz.
Muammer.
Ne?
Muammer benim maaşım yattı.
Kan benimki de yattı artık. Çok mutluyum. Gel biraz oto yıkama açalım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Dur tam ilk bir kaslarımızı yapalım da.
Hı.
Hmm.
Geliyorum Mert, bekle.
Kesin var ya bunlar şimdi bizim peşimizden gelir ha.
Hadi şu yemeği, şu yemeğe ye de ben bir Allah çok kustum sanırım birazcık.
Aynen öyle.
Gel gel.
Ne?
Ben yeni iş buldum. Onu yapacağız. Ondan sonra oradan spor salonu, okey.
Tamam. Tamam. İyi güzel hamburger güzelmiş.
Ay.
Dur, dur. Beni de bekle beni de.
Polis istasyonuna gel, orada işim var.
Tamam.
Ben az koşu çalışacağım ya.
Ben de ya. Bundan sonra bir yemek yer miyiz?
Yeriz yeriz. Sonra da oto yıkamamızı açarız.
Oh mis gibi.
Gel gel, sen de mi iş buldun yeni? Gel.
Evet.
Gel ya şurada bir kaslarımızı güçlendirek.
Tamam, bundan da bu kadar yeter, gelme onlar.
Tamam.
Hadi yemek yemeye gidelim. Kapı açılmıyor. Benim boyum kısa diye mi acaba? Hı.
Oo, bunlar yine gelmiş.
He, atar kesiyorlar.
Beyefendi.
Bir tanesinin suprası var diye hava atıyor.
Gel. Ben bir donut yiyeyim buradan, çörek.
Ben de bir tane şey alayım kendime.
Ben bisiklette bekliyorum seni.
Ben de bir tane çörek alayım.
Benimki bitti ya.
Oh yedim. Bitti benimki de. Hadi gidelim ya.
Gel oto yıkamamıza gidelim.
Şunlar da. Ah bisikletimin şeyi dur. Vitesi şey oldu bekle.
Hı, gel. Bir şey yok değil mi bisikletinde?
Yok ya yok. Yaptım hemen.
Hı, tamam. Oğlum çok yavaş gidiyoruz. Biz de artık motor almak istiyoruz ya. Araba filan.
He ya. Yeter şuna bak. 2 saattir süre süre zayıfladım ya. Yemek yemek bile bir şey yaramıyor.
Harbi ya.
Şunu yapayım biraz da. Sağda solda alayım da.
Ya.
Bari yarış pistinin önüne gidelim de. Orada çok para gelir. Yarışa giden arabalar filan yıkatır arabalarını.
Bence de.
Hı. Hı. Hı.
Şuna bak herkesin bir fabrikası var.
Tamam.
Bizim ise bisikletle dolaşıyoruz.
Ben azıcık spor yapacağım.
Aynen ya.
Azıcık bir koşayım şöyle.
Bunu da koşayım.
Ha.
Gel kanka, bizim otoparkımız da şurası olsun. Dön orada. Gel. Bizim otoparkımız bura kanka.
Tamam. Aa çok yavaş ya.
Dur ya, ben biraz egzersiz yapacağım.
Ah,
Gel. Bizim otoparkımız şurası.
Ben de.
Yukarıda yapılıyor evet.
Gel.
Yani şu üste çıkalım hemen.
Buraya park ettim ben.
Gel şunu kaldır.
Şunu yapak ya.
Ay.
Ben de park ettim.
Hı.
Ay.
Keşke bizim de zengin arkadaşlarımız olsa.
Aynen öyle ya.
En azından bir motorumuz olurdu.
Oy. Sahibi nerede buranın ya? Heh, şurada. Evet abi, selamünaleyküm. Biz burayı oto yıkama olarak satın alacaktık da.
Allah. Alın benim yerime çalışın. Ben bir tatile gideceğim, geleceğim.
Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
O sonunda bir iş yerimiz var ya.
Aynen öyle ya. Oh. Paşalar gibi şimdi. Neyse dur. Bir bisikletleri alalım da reklam yapalım. Yeni oto yıkamamız açılmıştır diye.
Tamam olur.
Şu zenginler var ya, onlara bir soralım bakalım.
Belki bize biraz para verirler.
Aynen öyle. Hem para verirler hem yıkatırlar arabalarını.
Ama dikkat eten yıkarken bir şey olmasın. Çok pahalı arabalar.
Gel Mert.
Bir şey olmaz, yaptırırlar ya.
Ya şurada yüzek.
Yani nasıl olsa zenginler.
Aynen öyle ya.
Yoga yapıyorum suyun içinde, o kadar zengin ki.
Hadi gel.
Gel şurada yoga yapalım.
Oo, çok hızlı gidiyor artık.
Geldim. Neredesin?
Allah, düştüm.
İyi misin?
Yok ya, bir şey yok.
Gel şuradaki şeye tırmanalım.
Dizim kanıyor sadece, bir şey yok.
Tamam. Kötüysen söyle, şeye gidelim doktora.
Yok bir şey olmaz.
Buradan havuza atlayacağım. Çok çılgın hareketler yapacağım.
Hayır.
Bıçık.
Heh. Tamam.
Havuza atla havuza. Kaydıraktan kayacağız. Hadi. Yavaş yanına git.
Zenginler şu an havuzda belki yüzüyordur. Bize bak. 2 saattir bisiklet sürüyoruz.
Aynen öyle. 2 dakika bir beklesene. Şurada bir şey bakacağım ya.
Gel şurada yemek yiyip akşam yemeğimiz.
Kanka aslında otelde mi çalışsak, bayağı bir bahşiş veriyorlar.
Yok ya. Gel boş ver.
Gel şurada çörek yiyek.
Ya şu
Bence
Gel
spor salonuna gidek bari be, zenginler var mı?
kafeye gidelim ya.
Zaten o hava atanlara sinirliyim ya. Sabah bisiklet Tesla'sı var diye bana hava atıyor.
Kahve isteyeyim mi de?
Bisikleti görmüyor mu? Aa bak şimdi de kahve içmeye gelmişler.
Kanka kahve isteyeyim mi?
İstesene ya.
Tamam. Selamünaleyküm abi.
Şöyle ilk bir aynalarına
Abi size bir tane kahve.
yapıştıralım.
Sağ ol abi.
Şurayı da yapıştırayım ben.
Abi selamünaleyküm.
Tamam.
Aleykümselam.
Abi biz bu oto yıkama açtık da rica etsek gelebilir misiniz?
Geliriz.
Teşekkürler abi.
Hadi gel gidelim, belki gelirler. Gelmezse de canı sağ olsun. Lan bunlar onlar değil mi? Arabalarına bak.
Dur bekle, bir şey söyleyeceğim. Abi.
Abicim.
Abi. İsterseniz gelin biz size gösterelim.
Hadi gösterin bakalım ona doğru başlıyoruz.
Hadi
Gel hadi Mert. Gel hadi Metin gidelim.
Ama Mert de Amerika'ya gitti ya.
He ya, o da çok iyi bir insandı.
Parayı bulmuştur orada şimdi.
He nasıl olsa dolar euro var. Bisikletler çok yavaş. Adamlara baksana. Arkamızdan bile yavaş yavaş geliyorlar.
Harbi ya.
Bak gidiyor havalıya bak havalıya. Yanlış yere gidiyorlar, haberleri yok.
Geç. Yanlış yere gel. Geç.
çık çık çık.
Dur beklesene kanka, takıldım.
Kanka bir şeyin var mı?
Yok kanka ya.
Ha.
Tek kolum kanıyor.
Bak bak zengine bak nasıl geliyor. Çok sinirliyim zaten bunlara. Abilere söyle de biz bir bisikleti park edek. Şurada dur beklesinler.
Abi durun. Biz bir bisikleti park ediyoruz. Siz içeri koyun arabalarınızı.
Tamam. Kanka sen ilk gir tamam mı?
Girdim girdim.
Of çıkmıyor ya. Hadi ya. Lan.
Benimki zar zor da olsa çıktı ya.
Ah
Benimki de.
iyi tamam bir şey yok araçta.
Hadi ya.
Artık burada yatarız ha. Ne güzel olur.
Aynen öyle.
Kanka senin yanına koyayım mı?
Yok orada dur.
En azından manzaradayız.
Tamam.
Dur el freni çekeyim. Aracı stop ettim.
Dur geliyorum. Allah düştüm.
İyi misin?
Yok kanka ya. Burnuma vurdum ama bir şey yok ki.
Gel şurada ben dumbbell
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi arabalarınızı arka tarafa alalım şöyle. Çek gel getirebilir misiniz araçları?
Üf, arabalara bak ya.
Buraya almamız lazım. Tesla sen sağa geç, Supra da sola geçsin.
Supra sen buraya doğru alayım seni şuraya doğru. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam.
Tamam.
Gel.
Abi arabayı birazcık ortalar mısın?
Gel gel biraz daha gel.
Tabii.
Gel gel. Tamam.
El freni çekelim şöyle.
Muammer çok iyi lan.
Helen artık zengin olabiliriz belki.
Şimdi ben şuradan bir ıslak bezi falan alayım abi.
Ah. Kanka su hortumu yok mu ya?
Çay bahçemiz de var, haberiniz olsun.
Biz oraya gidelim, siz yapın.
Tamam.
Hemen şu sol kapı şurada hemen gelin.
Burada hemen küçük bir arazimiz var burada böyle.
Tamam, biz şurada
Kanka Beti çabuk yanıma gelsene. Şu Supra'ya bak oğlum.
Harbi ya. Sen bir de Tesla'ya bak.
kaldırayım.
Ben azıcık yemek yiyeyim.
Adamlar çok zengin ya.
Karnım çok
Harbi ya. Neyse dur ben ıslak bezi falan alıp geleyim.
Ben de hemen köpükleyeyim şunu.
Şuradan bir açayım. Çık çık
Kanka karnım da çok acıkmıştı ya. Hiçbir şey yemedim sabah.
Mehmet, Mehmet bunlara şey yapak mı ya? Ben bu çocukları sevdim. Bunlara bir motor alak.
Ne yapalım?
Ondan sonra yani motor alsınlar para vererek.
Tamam.
Ondan sonra bir otel verelim.
Of, çık çık çık.
Kalsınlar orada.
Tamam kanka. Öyle yapak kanka. Ben de
Şöyle bir
Kanka Supra'nın şeyi
beğendim.
köpürtelim.
bitti.
Tamam o zaman gel bana yardım et. Köpüklüyorum ben, köpükleyemedim. Çok büyük oğlum araç.
Ne zaman gidelim?
Biraz sonra hazır olduğunda çağırırlar zaten.
Dur.
Tamam.
Çık çık çık.
Ben bir telefona bak.
Şurayı da dur köpükleyeyim.
Lastikleri falan yap. Oha janta bak oğlum.
Oo, bu jant en az 2000 liradan aşağı yoktur.
Dur kanka. Biri bana mesaj attı.
Tamam kanka ben bitirdim.
Dur şimdi
Ha,
bezle silelim üstünü.
WhatsApp'tan gelmiş.
Bir de kurulayalım dur.
Çık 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 çık. Tamam şimdi ıslatalım. Suyu ver baba.
Al.
Tamam şimdi kurulayalım bezle.
Kanka hava da çok soğuk ya. Benim üşüdü.
Çık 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 çık. Of çok iyi oldu.
Oh iyi de temizlendi, hadi gidelim.
Oy Supra'ya bak parlıyor.
Geliyorlar şurada bir şeyler.
He ya.
Abi selamünaleyküm, arabalarınız hazırlandı.
Tamam.
Abi Mehmet abi gel senin arabanı götüreyim şuraya doğru.
Şöyle.
Al abi. Metin bir yanıma gelsene kanka, bir şey diyeceğim sana.
Efendim.
Dur dur bir dakika.
Ya kanka, bir saniye biz bir şey konuşacağız da kanka biz kaç para alacağız?
Şuradan
Bilmiyorum ki.
Kanka 300 lira alalım bence.
dur dur. Şuradan bagajı açayım.
Gel gel.
Gelebilirsin.
Silah koyayım. Şuradan bagajı açayım, silah koyayım.
Oğlum, adamın silahı var lan.
Adam polis sanki.
Bunlar niye maske takıyor oğlum?
Biri herhalde ofis çalışanı.
Dur el freni çekmemiş.
O yüzden maske takıyor. Lan biz para almadık.
Evet.
Lan koş.
Abi bir durun.
Abi dur abi.
Abi.
Abi dur dur. Abi parayı almadan niye gidiyorsunuz?
Efendim.
Parayı almadınız.
Al. Al. Alın. Buyurun.
Sağ ol abi. 300 lira hesap.
Sağ olun. Abi Supra 500 lira tuttu.
Buyur abi.
Tesla şey 1200 1200 tuttu.
Evet. Bayağı bir kirliydi.
Tamam. Al.
Şöyle.
Sağ ol.
Sağ ol.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz ikiniz bir gelsene Mehmet, sen dışarıya çık oğlum. Gelin siz. Görüşürüz çocuklar.
Neredesin? Görüşürüz abi.
Buradayım oğlum. Oğlum buradayım arkanda.
Ha, pardon görmedim.
Dur şöyle bir bakayım.
Gel eve gidelim ya.
Tamam.
Kanka senin telefonun mu vardı?
Kanka adam vermedi mi sana da?
Ha doğru, dur ben de bakacağım.
Oğlum 20 bin 20 bin.
Kanka 10 bin lira diyor. Hadi koş koş bisikleti alalım hemen gidelim alalım.
Dur alalım alalım. Alalım dur. Hadi.
Hadi gel.
Aga çok iyi.
Çok mutluyum.
Artık bisikletten kurtulduk.
Sonunda bir motorumuz var.
Ben şuraya arkaya park atalım.
Aynen öyle.
Dur dur dur. Çarpmayayım.
Bu abiler iyi abiymiş. Öyle ilk de şey yaptım ama.
Aynen öyle kanka.
Kanka şurada bir bayi vardı. Gel bayiye gidelim.
Şuraya girelim. Şu-
Ha dur el freni çekmeyi unuttum. Her zaman bunu unutuyorum.
Gel kanka bayiye gidelim.
Geliyorum kanka, çok mutluyum. Şu bisikletleri artık atacağım gideceğim.
Ya Mehmet gelsene.
Efendim kanka.
Kanka bir de şimdi bunlar şimdi motorla geziyor ya, yarın gidelim. Şey benim araba kirliydi, onu ya şey yaparız. Temizleriz. Sonra oradan yatağa gideriz oraya.
Okey. Tamam.
Kanka gel hadi bayi.
Kanka hadi gidelim.
Çok mutluyum.
Kanka adam bizi en çok çok paramız
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
var diyordu.
Harbi.
Ne yapıyorsun burada?
Kanka 5 milyon para vermişti en son sana.
Efendim abi.
5 milyon vermedi kanka. 5000 verdi.
Ha olsun. Bizde de zaten bayağı bir para vardı artık. Şey yapalım.
Hadi biz odaya geçiyoruz. Sen de burası. Yalnız iki tane biri gelirse o da şey. Biz bir tane çocuklara bisiklet kullanıyordu da motor verdik, bir de otel verdik. O yüzden.
Ha, tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Kanka bekleyeyim mi?
Görüşürüz.
Muammer.
Kanka yok gerek yok, geliyorum arkadan.
Dur dur, buraya gelme, eve gideceğiz.
Tamam.
Kanka otelde mi kalsak?
Bilmiyorum kanka, hava çok soğuk ya. Gel sağa dön.
İstersen kalmayabiliriz.
Kanka sen de oda al ya.
Aga burada galeri.
Sen de al oda.
Oh sonunda şu bisikletlerden kurtulduk
Şuna bir bakayım.
Hadi şu mekan sahibiyle konuşalım.
ya.
Mert benimki açılmıyor.
Ay kanka, dünya
Buna bas.
Oğlum çok güzel.
varmış. Harbi.
Hadi gel bir test sürüşü yapalım.
Aga benim anahtar yanlış mı?
O çok iyi.
Oha kendi kendine gidiyor bir de.
Aga 46 basıyor, 51 basıyor.
Çözüm.
Çok güzel lan.
Artık eskisi gibi 19 basmıyor kanka.
Evet.
Çok
Oo, çok
Kanka üstüne
mutluyum be.
eğlenceli.
tıklayacaksın. Kapının üstüne tıkla.
O bunda Z'ye basınca o sinyal veriyor kanka.
Kanka anahtar olmuyor.
Aa,
Hadi gel ya o zaman gidelim.
kanka beni bekle, ben sıkıştım ya.
Tamam.
Heh geldim.
Yavaştan sabah da oluyor, gel otoparka gidelim.
Tamam.
Bir de şu çocukların şeyine gideriz. Belki bizi görürler gelirler.
Gel kanka, otele gel otele. Ben otelde bekliyorum seni.
Gel kanka çok mutluyum. Araba 46 basıyor. Ay 51'miş. Ah kaza yaptım.
Ben resepsiyonla konuşuyorum kanka. Beyefendi bize iki tane oda verildi de.
Evet.
Evet biliyorum.
Hı, biz oda anahtarlarını alabilir miyiz diyecektik de.
Tamam sizin odanız ayarlandı, merak etmeyin.
Tamam.
Yalnız zenginlerden biri bana dediydi ki şey dediydi. En son onlar şeye gittiydi, sizin şu galeri gibi bir yere.
Ne dedi? Hı, tamam.
Kanka koş, galeriye gitmişler.
Dur oğlum dur. Bekle. Gel.
Dur.
Aga. Hangi odayı seçsek?
Kanka bilmiyorum ki.
En köşedeki o odayı gel seçelim.
Gel.
Şuradaki. Ben en köşeyi seçtim.
Kanka sen yine her zamanki yerine geç. Bunlar herhalde otelde kaldılar.
Kanka manzara çok iyi.
Ben de geliyorum. Kilidi açsana, odayı kilitlemişsin.
Dur bekle geliyorum. Bilmiyorum ki oğlum, elektronik herhalde.
Dur şu şeyi arayayım. Bizim adamı.
Gel kanka gel.
Heh, geldim. Oha kanka manzaraya bak.
Bekle ben arayayım.
Dırırt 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 dırırt
Harbi. Çok iyi kanka manzara.
dırırt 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 dırırt.
Buradan daha büyük yerler de var. Çok güzel kanka.
Kanka ben bir açayım.
Ve
Aynen öyle.
Dar dar.
Benim telefonum çalıyor galiba.
Efendim?
Yok.
benim de herhalde.
Çalmıyormuş.
Yok ya.
Evet, evet efendim patronum.
Kanka gel oturalım, kahve içelim.
Orada iki tane geçen var mıydı? İki kişi.
Geçtiler, şu an odadalar. İstiyorsanız anons yapıp çağırabilirim.
Tamam.
Dur kanka ben gelemiyorum. <laughs> Oo, çok iyi. Televizyona bak kanka. Arka sokaklar var televizyonda.
Kanka bilgisayara bak. Apple Watch var.
Oo. Dur anons yapılıyor.
Ay Apple Watch.
Gel
Evet.
Evet.
kanka dışarı.
İki tane yani size verdiğiniz
Aga anonsa bak.
odadan
O nasıl bak lan, çok komik.
Harbi.
mekaniğe bekleniyorsunuz.
Kanka
Mekaniğe bizim mekanik olmasın.
nasıl? Evet koş.
Koş. Koş.
İki zengin şu an arabanızı yıkatmak için sizi bekliyor.
Kanka zengin diyor, koş. Ay bas işte ya. Üf. Bisiklete alışmışım.
Ha, iyi misin?
Kanka bir şey yok ya, sürttü.
Su içeyim.
Kanka ben az susadım.
Artık yukarı park etmeyeceğiz kanka.
Ben bir su içip geliyorum.
Çünkü bizim de bir park yerimiz var.
Selamünaleyküm.
Aleyküm
Aleykümselam.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
hoş bulduk, hoş bulduk.
Selamun aleyküm.
Benimkinin yanına çek Muammer. Evet abi.
Kanka çekemiyorum.
Bir arabaları yıkatacağız da sonra sizi bir yere götüreceğiz.
Hemen abi.
Kanka ben Supra'yı alayım, sen Tesla'yı al. Hatta ben Tesla'yı alayım.
Çok şaşıracağınız bir yere çok
Dur oğlum yine aynılar aynı.
He.
şaşıracağınız bir yere götüreceğiz.
Şöyle bezlerim.
Tamam.
Kanka çok şaşıracağınız diyor ya. Çık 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 çık. Şöyle sabunlayayım iyice. Oh, araba parlasın iyice.
Söyle suyu şey yapayım.
İstiyorsanız
Gıcır gıcır gıcır.
Efendim?
Oh! Araba bitti beyefendi.
istiyorsanız tamam, siz neyse sonra söylerim. Orada söylerim.
Mehmet Bey, arabanız bitmiştir.
Tamamdır.
Motorlarınıza binin, sizi bir yere götüreceğim, sonra parasını orada veririz.
Kanka ne parası diyor ya. Anlamadım ki.
Gel Mehmet Usta, beni takip et.
Mert, Mehmet hadi gel.
Ben bir
Geçin. İlk defa sürüyorum da motoru.
Mehmet kanka beni takip et.
Tamam geliyorum. Ayaz kapı kırıldı.
Hadi ya.
Sonra bekleyin.
Ay pardon beyefendi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İlk defa motor sürüyorum da.
Beni bekleyin.
Yenisini alırız.
Adama bak, yenisini alırız diyor.
Siz devam edin. Ben arkanızdan geliyorum.
O kadar zengin ki işte. Biz bile motorumuz var diye.
Dur. Şey arayayım. Kanka ben dur.
Kanka şeye gel gel. Şu Luna Park var ya, oradaki yolun üstündeyim.
Kanka adama bak, çok hızlı gidiyor lan.
Tamam kanka şey hızlı gitme bence. Kanka bence hızlı gitme belki yetişemeyebilirler.
Tamam tamam, ben götürüyorum onları, merak etme.
Tamam hadi görüşürüz.
Kanka şuna bak.
Oğlum gemiye geldik, ne oluyor?
Oğlum bu ne?
Sadece ilerleyin.
Dur. Burası benim yatım.
Oo.
İstediğinizi yapın. Hatta kalın.
Oha!
Oha. Ama ben giremiyorum.
Yalnız ben buraya giremiyorum. Nasıl?
Evet giremiyoruz ya.
Bir dakika.
Acaba izinsiz girdiğimiz için mi?
Olabilir.
Vallahi şu an bilmiyorum ama
Galiba kilitli yat ya.
Sanırım aynen.
burası en son sizin arkadaşınız Mert'in oradaydı. O gelirse belki açılır.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Seviliyorsunuz. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar.